Ecem Ceylan.
Damat Bey, adınız soyadınız?
Aygün Uslu.
Sayın tanıklar, sizleri de tanıyabilir miyiz?
Salih Şahan. Aykut Uslu. Neşet Yılmaz.
Meryem Kurak.
Evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Kurumumuza ibraz etmiş olduğunuz evraklara göre evlenmenize mani bir hal olmadığı anlaşılmıştır. Şimdi bir kere daha benim, tanıklarımızın, sevdiklerinizin ve değerli misafirlerimizin huzurunda bir kere daha sormak istiyoruz. Sayın Ecem Ceylan, hiç kimsenin baskısı ve tesiri altında kalmadan kendi hür ve özgür iradenizle Sayın Aygün Uslu Beyefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Peki. Sayın Aygün Uslu, aynı şekilde siz de hiç kimsenin baskısı ve tesiri altında kalmadan kendi hür ve özgür iradenizle Sayın Ecem Ceylan Hanımefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Evet demiş şirkette salonla eşdeğer maşallah. Sayın tanıklar, evetleri duyduk, şahitlik ediyor muyuz?
Ediyoruz. Ediyoruz. Ediyoruz.
Ediyoruz.
Pekala. Benim ve tanıklarımızın huzurunda evlenme beyanınızı bir kere daha duymuş olduk. Evlenmenize engel bir hal olmadığından dolayı yasaların bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri eş ilan ediyorum. Buyurun.